Selamun Aleyküm. Kanalımızın adı Borsa Treni. Eğer abone değilseniz abone olmanızda fayda var. Şu anda AZTEK Teknoloji Ürünleri hissemizi inceleyeceğiz. İlerleyen günlerde tekrar bu hissemizi e, incelemiş olacağız. Bundan dolayı şimdiden abone olabilirsiniz. Evet, incelemeye geçmeden önce ekranda yasal sorumluluk metnimizi görüyorsunuz. Bu metnin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Şimdi hemen hızlı bir şekilde hissemizin grafiğini açalım. Grafiğimizin öncelikle ne yapıyoruz? Son rally dönemine bir gidiyoruz. Son rally döneminden itibaren cetvelimizi en dip noktaya koyuyoruz ve en zirveye götürüyoruz. En zirveye götürdüğümüz zaman iki yüz yetmiş iki gün içerisinde hissemizin yüzde sekiz yüz yirmi bir oranında yükselmiş olduğunu görüyoruz. Bu yükselmenin suni bir yükseliş mi yoksa gerçek, e, hissemizin kalitesinden kaynaklı bir yükseliş mi olup olmadığını anlamak için de hissemizin F K değerine ve F D bölü FAVÖK değerine genelde bakıyoruz biliyorsunuz. E, bu arada hissemizi açmamışız. Hemen bilgilerini açalım. AZTEK bakalım, e, kaç F K değerine ve kaç F D bölü FAVÖK değerine sahip. Şimdi F K'sı hissemizin yirmi altı yetmiş üç, F D bölü FAVÖK ise beş virgül elli altı. F D bölü FAVÖK gayet yerinde fakat F K'da ufak bir, e, pahalılık mevcut. Yani hissemizin lot fiyatı birazcık pahalı denilebilir. E, ama çok mu? Çok da değil. E, hemen yanında duran bilançosunu da bir inceleyelim. Bilançonun geneline baktığımız zaman yıllıkta kırmızıların çokluğunu görüyoruz. Kırmızıların çokluğuna rağmen çok kötü bir bilanço diyemeyiz. Nihayetinde sadece hani satışlardaki düşüş normal, eksi on dört, biraz net dönem karı fazla düşmüş, eksi altmış üç. Ee, ama buna rağmen çeyreklikte de gayet iyi durumdayız. Genel yapımız hissemizin çok kötü sayılmaz. Ee, yani bizim grafiğimizi yükseltebilecek bir potansiyele sahip değil bilanço. O konuda bir desteği yok. Ama çok fazla da köstek değil. Bunu da anlayabiliriz bilançoya baktığımız zaman. Ee, şimdi bunun haricinde ne diyecektik? F K'ya bakmıştık. Biraz pahalı bulmuştuk. Ama yani şimdi biz kırk yedideyiz. Hissemiz yüz yetmiş birde. elli, yüz, yüz elli yani üç katlık, iki, iki üç katlık bir mesafemiz var. Ee, Hissemiz buraya geldikten sonra hani F K değerinden dolayı çok daha fazla yukarıya belki gitmeyebilir ama ben hissemizin çok kötü bir bilanço açıklamazsa iki bin yirmi beş yılı içerisinde eski zirvesine ulaşabileceği kanaatindeyim. Tabii ki en doğrusunu Allah bilir. Şimdi hissemizin son dönemlerde ne yaptığına bir bakalım. Hissemizin öncelikle en dip seviyesini bir görelim. En dip seviyesine, en dipten kastımız nedir? Geçmişe bakmıyoruz. Son birkaç aya bakıyoruz. Son birkaç aya baktığımız zaman da hemen şu maviyi bir koyalım. Görüldüğü üzere kırk beş virgül elli üçe bir çizgi attık. Biraz daha yukarıya gidebilir mi? Çok az gidebilir. Gitti. kırk beş virgül seksen. Burada bir çıkıntımız var. Tekrar aşağıya indirdik. kırk beş virgül elli üçe koyduk. Arkadaşlar kırk beş virgül elli üç seviyesine ne zaman gelmişiz? on ikinci ayın yirmi üçünde ve yirmi dördünde o seviyeye bir gelmişiz. O seviyeye geldikten sonra, e, artık ne demişiz? Yükselişe geçelim. Yükseliş zamanı geldi. Yani aslında her mavi çizgiye dokunduğu zaman bir miktar hissemiz yükselmiş. Burada dokunmuş, yükselmiş. Dokunmuş, yükselmiş, dokunmuş, yükselmiş, dokunmuş, yükselmiş. Yani standart hareketleri yapmış. Fakat tabii son birkaç ayın zirvesini de işaretlemek durumundayız. Buna göre konuşacağız. Son birkaç ayın zirvesi de kaçmış? elli dört virgül otuz üç seviyesi. Yani en büyük zirvemiz aslında işte şurayı da katacak olursak elli dört virgül otuz üç diyebiliriz. Bunun altında küçük bir ne yapmış? Kendisine sabit bir tepe oluşturmuş mu? Evet, oluşturmuş. bir, iki, üç, dört kere bu tepe noktasına da değmiş hissemiz. Bu şekilde bir grafiğimizi kaydedelim önce. Şimdi bundan sonra hissemizden ne bekliyoruz? Endeksimiz düştüğü için son iki gündür bu hissemizde hacimli düşüş içerisine girmiş. Peki bundan sonra ne yapacak? Bundan sonra yine kırk beş virgül elli üçe kadar veya kırk beş virgül kırk altıya, sadece evet kırk altı seviyesine ya da kırk beş virgül elli üçe kadar hissemizin düşmesini bekliyoruz. Endeks nötr olacak olursa bile bu hissemizin bu seviyeye gelmesi yerinde olacaktır. Çünkü grafik yapısı bunu gösteriyor. Buraya değdikten sonra hissede bir alım fırsatı doğacağını düşünüyorum. Sonuçta son birkaç aydır bu bandın altına düşmemiş. kırk beş elli üçün altına düşmediyse demek ki orada sağlam bir destek, sağlam bir tutucu var. Bizi o nokta tutacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki böyle endeksimiz dokuz bin beş yüzden dokuz bin iki yüzlere falan gelecek olursa bu seviyede hissemizi e, tutamayabilir. Hissemiz daha da aşağıya gidebilir. Bizim konuşacağımız şeylerin çoğunluğu arkadaşlar, endeksimiz böyle çok cılız bile olsa pozitifte olduğu zaman geçerli şeylerden bahsediyoruz. Yani bizi izleyen insanlar bilsinler ki hani e, borsa kanallarının yüzde yüzünde ne konuşulur? Konuşulan her şey endeksin pozitif olduğu durumlarda geçerlidir. Hisselerin kendi şahsi düzeltmeleri başka bir şeydir. Endeksin düzeltmesi başka. Endeks düzeltme yaptığı zaman hisselerin yüzde doksanı buna boyun eğer. Bunun haricinde endeks pozitifse ne olur? Pozitiflik hacmine göre sıfır virgül otuz ise atıyorum hisselerin bir kısmı düzeltmeye geçebilirler. bir virgül otuz ise o zaman hisselerin az bir kısmı düzeltme yaparlar. Hani biraz da ortama ayak uydurmak durumunda hissederler hisseler kendilerini. E, o yüzden endeks bizim için önemli. Gözünüz bu aralar endekste olsun. Şimdi hissemiz ne yapabilir? kırk beş elli üçe dokunduktan sonra bir yukarıya doğru çıkar. Çıkarken de elli bir virgül yetmiş bire kafasını vurur. Kafasını vurduktan sonra kırabilirse elli dört virgül otuz üçe kafasını dokundurur. Onu da kırarsa işte o zaman hissemizde güzel bir yükselişin başladığının göstergesi olacaktır. elli dört virgül otuz üçün üstünde günü kapatmamız. Yani sizi böyle heyecanlandıracak seviyenin adı elli dört virgül otuz üç arkadaşlar. Onun üstüne çıkılmadıkça, onun üstünde gün kapanışı yaşanmadıkça hissemizde böyle bir yukarıya doğru hızlı bir tırmanışın başladığını söyleyebilmemiz mümkün olmayacaktır. Evet, kanalımıza abone olmadınız mı hala? Olmadıysanız olun. Bunun haricinde beğen linkine de bizim için tıklarsanız seviniriz. Çünkü kanalımızın etkileşimini, bulunurluğunu artıran bir e, araç beğen linki. Ona tıklarsanız seviniriz. Bunun haricinde de videomuzun altında bir Telegram linki paylaşacağız. Oradan da bizim Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.